Mesela örnek bir varyantla ilerleyelim. Fil D7. Rakibimizin bir sonraki hamlesi vezir A5 olacak. Bir sonraki hamlesi işte kale FC8 olacak. Acaba şimdi durdurmaya başlamalı mıyım? Hemen mesela at B3 oynayıp vezir A5'i mi durdursam acaba? Mesela burası doğru bir an değil. Burada yapmanız gereken hamle G4. Bir sonraki hamlede H4, H5, HG6, fil H6 ve buradan fil G7, vezir H6 böyle mat etmek istiyoruz. Doğru an olmadığını nasıl anlıyoruz? Mesela bana sorarsanız burası neden biz at B3 oynamadık? Çünkü satrançta yani neredeyse %99.9'unda zaten hep rakibinizin ufak böyle tehditleri olacak. O yüzden bunların çoğunu durdurmanıza gerek yok. Sadece o anlarda ufak müdahalelerle büyük etkiler yaratmaya çalışacağız. Rakibimizin vezir A5, kale C8 tehditleri daha çok uzak tehditler, yani 5 hamle 6 hamle sonraki tehditler ve henüz burada bir büyüklük hesabı yapmamız lazım. G4 hamlesi benim planıma daha mı çok katkı sağlıyor yoksa onun oyunu durdurmam mı daha çok katkı sağlıyor? Böyle ikisini bir tartıya koyup ölçmemiz lazım.